Biz Pisa Edu olarak sadece İtalya'da eğitim üzerine hizmet sunuyoruz. Yani uzmanlık alanımız İtalya. Sadece İtalya olmasının sebebi kendim İtalya'da okudum, yaşadım dört buçuk sene kadar. Kardeşim de yine aynı şekilde İtalya'da yaşamakta. İtalya konusunda yaşam ve eğitim tecrübemiz var. Bunu da aday öğrencilerimize çok rahatlıkla aktarabiliyoruz. Daha çok öğrencilerimizi İtalya'da bulunan devlet üniversitelerine yerleştiriyoruz. Devlet üniversitesinin dışında bazı özel üniversitelerin de aynı zamanda Türkiye temsilcisiyiz. Milano'daki Naba, Marangoni, I E T, Bocconi, Cattolica gibi üniversitelere de öğrenci yerleştirmekteyiz. Biz diğer firmaların aksine İtalya'da da öğrencilerimize destek sunan bir firmayız. Onların havalimanından karşılanmaları, kalacak yerin ayarlanması, okul kaydı, oturum gibi tüm süreçte onlara destek oluyoruz. Sanberk arkadaşımızla şimdi yayına başlıyoruz. Merhaba Sanberk, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasıl, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Sağ ol. Sesin biraz yankı yapıyor da e, neden kaynaklanıyor acaba? Bana ya da öyle geliyor.
Şu anda da mı?
Ha, şu an biraz daha iyi sanki.
Tamam.
Sanberk, e, nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Sanberk, rica etsem kendini tanıtabilir misin?
Ee, merhaba, ben Sanberk. Ben e, Padova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, eğitimime pisaedu'yla başladım. Ee, bu şekilde.
Peki nasıl, her şey yolunda mı? Aradığın ortamı bulabildin mi? Pa- Padova'da İngilizce tıp eğitimi almaktan memnun musun?
Ee, şu anda Padova'dan memnunum. Aslında aradığım ortamı da buldum. Ee, çünkü e, hem şehrin büyüklüğü, hem insanlar, hem e, sınıf ortamım genel anlamda aradığımı buldum diyebilirim. Şu anda da zaten eğitimimize online bir şekilde devam ediyoruz.
Online peki tıp eğitimi nasıl oluyor? Yani bazı programlarda sorun olmuyor ama e, tıp eğitiminde bazı sorunlar yaşanabiliyormuş. Sizde şu an nasıl sistem?
Ee, şu an e, biz e, bazı uygulamalar var. Bunları alıyoruz. Şöyle söyleyeyim, biz daha birinci sınıf olduğumuz için e, konularımız klinik öncesi. O yüzden çok büyük sıkıntı yaşamadık.
Evet.
E, işte hocalarımız yine ayarlamalarını yaptılar. Ders, bazı dersler video kaydı oluyor. Bazı derslerde hocalar canlı bir şekilde bizi topluyorlar.
Ya bir şekilde oluyor. Tabii ki de sınıf ortamının verdiği e, deneyim başka ama e, bence bu konuyla iyi başa çıktılar. Onu söyleyebilirim. E, yani sonuçta hepimiz hazırlıksız yakalandık ve bir şekilde yine eğitim devam ediyor.
Evet. Koronavirüs salgınından İtalya çok ciddi etkilendi. Bir tıp öğrencisi ol, olarak gözlemin nedir? Hani İtalya sence bu işi başta çok ciddiye mi almadı ya da çok fazla yaşlı nüfusun olması mı bir dezavantaj oldu?
E, bence şöyle bir dezavantaj oldu. E, ilk etkilenen ülkeler arasındalardı. O yüzden e, şu anda mesela bizim ülkemizin olduğu gibi ya da hepimizin olduğu gibi e, tecrübe ve deneyimleri yoktu. Daha e, Dünya Sağlık Örgütü'nün de çok net e, uyarıları yoktu o zaman. Ve bir şekilde e, başlayan salgın zaten İtalyanlar çok sıcakkanlı insan. E, nispeten daha yakın herkes birbirine. Bir şekilde e, ortamdan dolayı başlayıp büyüyen bir salgın oldu ama şu an e, kontrol altına almaya çalışıyorlar. E, Veneto'da da bayağı iyi bir yönetim oldu benim okulun olduğu bölgede. Padova'da da e, kuzeyde e, en az yayılan bölgelerden birisi oldu. Emilia-Romagna ve Lombardiya'ya kıyasla.
Evet. Sanırım bazı hocalarınız bu süreçte çalışıyorlar mı? Mesela Torino Üniversitesi'nin bazı hocalara derslerine ara vermişler.
Evet.
Çünkü virüs salgınında görev aldıkları için. Böyle bir şey senin üniversitenden de oldu mu?
Ee, yok. Ee, ama şöyle bir şey oldu. Bazı hocalarımız e, maskeyle geldiği ya da dersin başında e, hastalarımla ilgili bir şey olursa e, dersi bırakmak zorunda kalabilirim ya da beş dakika bir ara vermek zorunda kalabiliriz şeklinde uyarılarla girdiğimiz dersler oldu. Ama e, direkt e, hiçbir zaman yaşamadık.
Anladım. Evet. Sanberk, peki üniversitenin hastanesinde mi eğitim alıyorsunuz? Nasıl? Sınıflar kaç kişilik?
E, bizim sınıfımız aşağı yukarı elli kişilik şu anda. E, bizim ayrı bir binamız var. Hastanenin içinde değil. O binanın ilk katındayız. E, kendimize ait bir çalışma odası ve sınıfımız var. E, ama bazı derslerimiz hastanenin içinde oluyor. E, orada da sınıfları kullanıyoruz. Yani zaten Padova bir şehir üniversitesi örneği olduğu için sınıflarımız farklı e, bölgelerde oluyor. Laboratuvarlarımız da mesela fakülteye göre, yani ders hangi fakülteye aitse oranın binasında gerçekleşiyor. Daha şehir üniversitesi kavramı hakim. Ee, bu şekilde oluyor. Şu anda zaten klinik öncesi olduğu için hastaneyle çok bir işimiz yok en azından ilk sene. İkinci dönem biraz başlayacaktık aslında. İşte e, Vicenza'da bir Amerikan doktorun e, hastalarıyla ilgilenecektik ve onunla ilgilenecektik. Ama zaten şu an olmadı maalesef.
Evet.
Peki Padova Üniversitesi sağlık alanında İtalya'nın en iyi üniversitelerinden bir tanesi. Fakat İngilizce tıp eğitimine geçen sene itibariyle başladılar. Sence nasıl program tam anlamıyla iyi mi? Herhangi bir eksiklik var mı İtalyanca programa göre? Hocaların sence background'ı nasıl? İngilizce eğitimde herhangi bir problemle karşılaştın mı hiç?
E, eğitim, e, sesimi iyi duyabiliyor musunuz?
Evet, senin sesin bize çok iyi geliyor.
Sesimi duyabiliyor musunuz şu anda? Kopukluk oldu da.
Evet, evet Sanberk. Ben duyabiliyorum.
Ha, tamam. Tamam. Ee, şöyle söyleyebilirim, Padova'nın ilk senesi. Ee, o yüzden e, aslında benim beklentilerim çok fazla değildi.
Evet,
Her ne kadar iyi bir okul olsa da e, acaba İngilizce seviyeleri hocaları nasıl olur bir şüphem vardı. Ee, bir de İtalya'nın getirdiği bir önyargı var. Ee, biz öğrenciler arasında birazcık.
evet.
Ee, şunun İngilizceleri gayet iyiydi. E, bizim hocalarımızın C V'lerine de hep baktığımda zaten ya Amerika ya İngiltere'de mutlaka güzel üniversitelerde mutlaka bir geçmişleri oluyordu. Muhtemelen oradan kaynaklı ve işte e, makale yazmak, yani sonuçta artık uluslararası bir ortamda yaşıyoruz. E, bu tarz sebeplerden kaynaklı hocaların İngilizce düzeyleri iyiydi. E, ve dersleri iyi bir şekilde planlayıp oturttuklarını düşünüyorum. Zaten e, bizim okulun sistemi birazcık farklı. Ee, ilk yıldan mesela e, biz daha anatomi görmedik. İkinci yıl başlayacağız. Bazı okullar başladı. Okul yine kendi İtalyanca tıpta zaten çok kaç yüzyıllık bir deneyimi var. O deneyimde oluşturdukları sistemi İngilizceye aktardılar ve hani şimdilik de başarılı gidiyor. Böyle düşünüyorum.
Sen, evet Sanberk, sen Türkiye'de de bir yıl tıp eğitimi aldın. Hani iki ülkeyi kıyasladığımızda herhangi bir fark görebildin mi?
Evet.
Ya da İtalya'nın avantajlı yönleri varsa nelerdir?
Türkiye'de de bir yıl eğitim aldım. Ama tabii ben daha çok temel e, bilimleri, klinik öncesini daha rahat karşılaştırabilirim. Şunu söyleyebilirim, İtalya'da çok daha detaylı bir eğitim var. E, ya en azından kendi üniversitem için konuşayım. E, benim Türkiye'de almadığım eğitim ve bazı dersleri burada alıyorum ve bu çok iyi. İşte e, etik olsun, psikoloji olsun ya da e, moleküler biyoloji ve genetik tabanı olsun. Çok daha e, detaylı bir eğitim alıyorum. E, bir de şöyle bir farklılık var. E, Türkiye'de e, sistem daha farklı. E, test üzerinden e, oluyor genellikle sadece. Ama bizim sınavlarımızda e, sadece test yok. Hatta şıklı soru çok az. O mantık çok az. Bizim e, her konuyu net bir şekilde kavramış olmamızı bekliyorlar.
Ee, bunun içinde bazen eseyler yazıyoruz ya da kısa cevaplı sorularımız oluyor. O yüzden konuyu daha iyi bilmek ve her şeyi daha iyi oturtmuş olmak gerekiyor İtalya'da bir dersi geçebilmek için. Ee, bence İtalya'nın daha oturmuş bir sistemi var. O konuda ben bunu açıkça söyleyebilirim.
Evet, çok güzel. Gerçekten e, sevindim. Sen bak, klinik stajlarına başlamak için en az B iki seviyesinde İtalyanca bilme zorunluluğu var. İngilizce, İngilizce tıp eğitimi veren İtalyan üniversitelerinde.
Var.
Padova Üniversitesi'nde bu çalışmaya yönelik neler yapılıyor? Yani uluslararası öğrencilere İtalyanca öğretmek adına.
İkinci yılın sonunda B bir düzeyinde bilmemiz gerekiyor. Ee, bizim üniversitenin zaten her bölümünün üç kredilik bir e, dil kredisi ayrılmış. O krediyi almak zorundayız. Uluslararası öğrenciler bu krediyi İtalyanca dersi alarak e, yapıyorlar. Ee, İtalyan öğrenciler de Almanca, Fransızca gibi diller öğreniyorlar. Ee, ben şu anda B bir kursu kurundayım, e, İtalyanca dersinin. E, şu anlık iyi gidiyor. Online bir şekilde devam ediyor hocalar. Ee, o şekilde.
Her ikinci sınıfın sonunda ya da üçüncü sınıfa başlarken çok rahatlıkla istedikleri seviyeye ulaşabilirsin o zaman.
Evet, istedikleri seviyede B bir zaten.
Peki dersler herhalde yoğun geçiyor değil mi? Haftanın beş günü dersin sanırım var değil mi Sanberk?
Ee, şöyle en yoğun derslerimiz genelde video haline getirilmiş. O yüzden e, direkt haftanın beş günü e, bir meetingim olmuyor ama yoğun geçiyor. Kesinlikle yoğun geçiyor. Örneğin bugün de çok yoğundu.
Bugün de online olarak sanırım dersler yapıldı değil mi?
Evet, evet.
Ne kadar da, ortalama doksan dakika mı sürüyor bir ders?
Yaklaşık iki saat sürüyor.
Peki sınavlar bu süreçte nasıl yapılacak Sanberk? Online olarak mı?
Online olarak sınavlar yapıldı. Aslında bizim ilk dönem e, session'ları olan sınavlar oldu. Ben onları geçtiğim için girmedim ama onların online sınavı yapıldı. Ya öğrenciler girdi, sonuçları da açıklandı. Bir şekilde hallettiler ama ikinci dönem dersi olan hocalarımız daha çok fiziksel bir ortamda sınav yapmak istiyorlar. O yüzden hepsi Haziran'ı bekleme kararı aldı daha ziyade. Hani belki durum iyileşir de fiziksel bir ortamda sınav yapmayı başarabiliriz. Ama onu yapamazlarsa işte belli şartları var. Ee, kamerayı açıp kendini göstermen gerekiyor. Bir cihazdan, bu telefon olur, tablet olur. O, o şekilde e, seni kaydediyorlar e, görüntüyü ve e, sınava giriyorsun. Yine yapılıyor yani devam ediliyor sınavlar. Yine muhtemelen zaten muhtemelen bu dönemde o şekilde olacak.
Evet, çok güzel. Evet. Dersleri herhalde çok rahatlıkla geçiyorsundur sanırım.
Yani elimden geleni yapıyorum.
Sen ben sana şeyi sormak istiyorum. İtalya'da tıp eğitimi alabilmek için bir giriş sınavı var, I M E sınavı ve I M E sınavında Padova Üniversitesi yabancı öğrenciler içerisinde yanlış hatırlamıyorsam ikinci olmuştun.
Evet,
Hani bu sınavda başarılı olmak ne gibi, e, evet birinci oldun, özür dilerim.
birinci oldum.
E, bu sınavda başarılı olabilmek için öğrencilere neler tavsiye edersin? Nasıl bir çalışma yürüttün?
Ee, ben nasıl bir çalışma yürüttüm? Ee, geçmiş sınavları çözdüm. En önce en şeyi bu. Ondan sonra sizin bir kursunuza katıldım. O çok verimli oldu. Ee, I M E T Yaz kursuna katıldım. Ee, onun dışında ne yaptım? Ee, ya sonuçta bu da bir sınav ve çalışmamız gerekiyor. Ya iyi çalışırsak zaten yapılamayacak bir sınav yoktur. I M E T de bunlardan biri. Çok zorlayan bir sınav değil bence. Özellikle girdiğimiz şeyin tıp olduğunu düşünürsek. Ee, yani diyebileceğim şey çalışın. Başka şekilde olmuyor. Ee, ve e, aslında her konuya I M E T'in belli bir syllabus'u var. Belli hangi konuları tamamen belli. O konuları tek tek alıp konu başlıklarını. Bazı kit- güzel kitaplar var. Zaten siz de tavsiye ediyorsunuz güzel kitaplar. O kitaplar üzerinden çalışıp notlar çıkarmak. Yeterince iyi kavradığını düşündükten sonra da e, testlere başlamak bence mantıklı bir çözüm olabilir.
Evet, I M E çok zor bir sınav değil, çok kolay bir sınav da değil.
Değil.
Zamana yayarak iyi bir programla çalışılırsa bence çok rahatlıkla yapılabilir.
Hı hı.
Evet, evet biz de zaten bu konuda kurslar yaparak, öğrencilerimize hazırlık kaynak kitapları sunarak sürece daha iyi hazırlanmalarına destek olmaya çalışıyoruz. Padova, İtalya'nın diğer büyük şehirlerine göre biraz küçük. Sanırım dört yüz bine yakın bir nüfusu var.
Evet.
E, nasıl alışma sürecin kolay oldu mu? E, herhangi bir adaptasyonda e, problemle karşılaştın mı Sanberk?
Ya yok ben bir problemle karşılaşmadım. Ee, zaten ama İstanbul'a göre gittiğimde tabii küçük geldi. Ama Padova zaten herkesin e, sıcak olduğu ve İngilizce bilme düzeyinin nispeten yüksek olduğu refah seviyesinden ötürü e, yani normal küçük bir kasabaya gitmiş gibi hissetmedim açıkçası Padova'da. İnsanlar nispeten İngilizce biliyordu sokakta da. Ee, ve güzel bir şehirdi. Ben iyi adapte oluyordum. Adapte olmuştum. Geri döndüm.
Evet.
Ee,
Umarım biraz talihsizlik oldu ama her ülkenin yaşadığı bir problem.
evet, evet.
Tekrardan her şeyin yoluna gireceğini umut ediyoruz. E, Sanberk, sanırım ayarladığımız yurtta kalıyorsun. O kaldığın yurttan memnun musun?
Memnunum.
Herhalde önümüzdeki yılda orada kalmaya devam edeceksin o zaman.
Evet evet muhtemelen orada kalacağım.
Çok güzel. Peki Sanberk, İtalya'da en sevdiğin şehir neresi acaba? Padova mı?
Ha. Ya tabii her şehrin bir şeyi var yani kültürel açıdan gezmek, turistik açıdan Floransa'nın tabii ki de yerini tutmaz Padova. Ya da işte eğlence açısından Milano'nun yerini tutmaz ama yaşamak için evet en güzel şehirlerden biri diyebilirim.
Evet, bence de çok güzel bir şehir. Şehrin ortasında çok güzel bir şirin nehir var. Küçük.
Evet,
O da şehre ayrı bir hava katıyor. Peki Sanberk, hiç İtalya'da herhangi bir sorunla, problemle karşılaştın mı?
evet.
Veya en çok seni zorlayıcı şey ne oldu? Mesela senden önce Nisu'yla yayın yapmıştık. İtalyan bürokrasisi biraz zor dedi. En çok o kısımda zorlanmıştım.
Evet. Hı hı.
Senin yaşadığın tecrübe nasıl?
Ee, ben ilk gittiğimde e, bir doküman almamız gerekiyordu. Ee, oturma izni başvurusunu yapabilmek için. A- Açıkçası bir form, formun içine bilgilerimizi yazıyoruz ve ben bu formu bulmak için bütün Padova'yı dolaştım. İlk gittiğim ikinci gün bütün Padova'yı o şekilde keşfettim. Çünkü hiçbir post, o posta ofisinde kalmamıştı nedense. Ee, uçta bir yerlerde küçük bir posta ofisinde bulmuştum. Bir kere bürokrasi yavaş işliyor ve e, bürokrasi kısmında çalışan insanlar çok da fazla İngilizce bilmiyorlar, hatta hiç bilmiyorlar. E, o biraz sorun olabiliyor. Özellikle işte göçmenlik ofisinde de, göçmenlik bürosunda da İngilizce bilmiyorlar. E, ama bir şekilde o formu da doldurdum, e, gönderdim. E, sonunda benim oturma iznim çıktı, kartım da çıktı. E, şu an teslim alamadım. E, çünkü evet, benim uçağımla aynı gün teslimat tarihi verdiler.
Ha, evet.
O zamandan itibaren alabilirsiniz dediler. İşte sabahına gittiğimde de e, işte açılmadan önce gitmiştim ama yine de sırada yetişemedim. Sorun olmayacağı için bıraktım. Ama yani şu an için çok büyük bir sorun yaşamadım. Çünkü büyük sorun yaşayan insanlar oldu kıyasla bana göre. Benim öyle büyük bir sıkıntım olmadı İtalya bürokrasisiyle ilgili.
O
Konsolosluk da çok yardımcı oldu Türkiye'de aslında.
Evet. Sanberk, elindeki o başvuru fişi oturum kartı çıkana kadar oturum kartının tüm işlevini görüyor.
Evet.
Sana tavsiyem o, o başvuru belgelerini iyi muhafaza etmen. Her şey yoluna girdiğinde İtalya'ya dönüşte eğer geçerli vizen olamasa bile başvuru fişiyle İtalya'ya dönebiliyorsun.
O yanımda duruyor evet.
Sanberk, keyifli bir sohbet oldu bizim için. Padova İngilizce Padova Padova'da İngilizce tıp eğitimi almak isteyen öğrenciler için faydalı bilgiler paylaştın.
Evet, benim için de. Umarım yardımcı olabilmişimdir.
Evet, bazı arkadaşların selamı var. Sınıf arkadaşın Hakan sanırım selam göndermiş.
Evet.
Bölümde çok fazla Türk öğrenci, bizden üç öğrenci var sanırım. iki kişi daha, toplam beş tane mi Türk öğrenci var?
Ee, beş tane olması lazım.
Tolga Aksuoğlu, Doğa Çuhadar, sen varsın.
Evet.
Berk var.
Berk. Alman, Alman Koç Lisesi'nden sanırım Berk. beş, dokuz tane yabancı öğrenci geçen sene kabul edildi ve beşi Türk.
Evet, evet.
Gayet gayet büyük bir başarı bence. dokuz kontenjandan beşine Türk öğrencilerin yerleşmesi bence çok büyük başarı.
Evet, zaten I M E T'te Türkler çok başarılı oldu. Özellikle geçen yıl. Bu bayağı konuşuldu.
Evet.
Türklerin başarısı yüksek bu sınavda.
Bir öğrencimiz birinci sınıf tıp kitaplarını nasıl temin ediyorsun? Okul mu veriyor, siz mi alıyorsunuz diye sormuş.
Hmm, Bazı e, kaynaklar için bize online bir kod verilmişti. E, onlara ulaşabiliyorduk ama genellikle biz alıyoruz kaynaklarımızı.
Yani kitap olarak satın alıyorsunuz. Çalışmalar öyle oluyor.
Evet. Evet ama ba- bazı dersler için e, galiba verilmişti.
Evet, çok güzel.
P D F formatında. P D F değil de e, online yayın firmasının erişim platformundan galiba verilmişti. E, bir de okulumuzun online kütüphanesi var. Ben kullanmadım henüz ama oradan da galiba bazı şeylere ulaşabiliyoruz.
Evet. Herhangi bir Erasmus'la yurt dışına farklı bir ülkeye gitmeyi planlıyor musun sen Berk? Yani staj olur veya klinik öncesi kısımda düşünüyorsun.
Düşünüyorum.
Padova'nın da sanırım birçok birçok üniversiteyle ikili anlaşması var.
Düşünüyorum.
Bu noktada öğrencilere de sanırım bu imkanları sunuyorlar.
Var. Var. Ee, aslında bu sene şey sunmuşlardı. Strasbourg Üniversitesi ile Erasmus zaten vardı ama ekstra laboratuvarlarında training, eğitim alma imkanı sunmuşlardı. Ee, ama tabii şu an iptal oldu.
Evet.
Ya arada böyle şeyler yapıyorlar training için ya da laboratuvarlar eğitim için.
Evet.
Yani çalışıyorlar bu konuda.
Çok güzel. I M E T için İngilizce seviyesi ne kadar olmalı? Biz B iki seviyesi diyoruz. Üniversiteler çoğunluk itibariyle bir TOEFL gibi dil belgesi talep etmiyorlar. Fakat sınavda başarılı olabilmek için minimum B iki düzeyinde İngilizce biliyor olmanız gerekiyor. Sınavı geçtikten sonra da derslerde başarılı olmak için İngilizcenizin ne kadar iyi olması sizlere o kadar avantaj sağlayacaktır. Sen de buna katılıyor musun Sanberk?
Evet. En az B iki.
Nilay, Padova'yı seçmenin nedeni nedir diye sormuş.
Ya Padova güzel bir üniversite İtalya'da Ee, ve aslında çok bilinen bir üniversite. Tıp fakültesi açısından da çok tanınan bir üniversiteydi. Ee, İngilizce fakültesi olmadığı için daha önce düşünememiştim ama bu sene açılınca zaten e, benim kararım Padova oldu. E, çünkü bilinen bir üniversite, akademik kadrosu güçlü bir üniversite ve e, öğrencilerinin yanında duran bir üniversite genel anlamda. Ee, bir de bir şehir üniversitesi deneyimi yaşamak istedim ben. Ee, o sebepten dolayı Padova'yı seçtim
Evet, her şeyin yolunda gitmesi, her şeyin de yolunda gidiyor olması bizi e, mutlu etti Sanberk.
genel anlamda.
Biz sana başarılar diliyoruz. Herhangi bir ihtiyacın olduğu durumda her zaman bizle iletişim kurabilirsin Sanberk. Davetimizi kabul edip da, davetimizi kabul edip yayına da katıldığın için ve değerli katkılarından dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ailene çok selam söyle.
Ne demek? Söylerim. Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak Sanberk. İyi akşamlar.
Siz de iyi akşamlar. Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Yayınımız burada bitti. Yarın Venedik Ca' Foscari Üniversitesi hakkında yayın yapacağız. Yine aynı saatte görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.